Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ben de iyiyim.
Öğrenciniz kaçıncı sınıf?
Yani bu 6. sınıfa geçti.
Güzel. Matematik röntgenini siz de aslında bize soran velilerimiz gibi yine ilk defa duydunuz ve sizin de soru işaretleriniz oldu daha öncesinde. Siz kendi hikayenizi bir anlatırsanız çok memnun oluruz. Öncesi nasıldı, neler düşündünüz, sonra ne buldunuz?
Ben tesadüfen Instagram'dan gördüm, araştırdım, canlı yayınlarınıza katıldım. Sonrasında aradım. Sağ olsun Ebru Hanım, ya müthiş bir insan. Gerçekten çok güzel bilgilendiriyor, çok güzel anlatıyor her şeyi. Yani kafanıza hiç soru işareti kalmıyor aslında Ebru Hanım'la konuştuktan sonra. Ama tabii deneyimlemek istiyorsunuz bunu. Seviye değil de şey sınavına girdi Umut.
Analiz sınavı.
Analiz sınavına girdi. Evet, 15 ders önerildi. Emin Bey sağ olsun, o da çok iyi bir organizatör, çok güzel yapıyor bu işi.
Evet, evet, maşallah.
Aylin Hanım'ı Umut'la başladı, oğlumla başladı. Çok tereddütlerimiz vardı çünkü yapamayacağım korkusu çok fazlaydı benim oğlumda.
Evet.
Bunu bu yaşa kadar yenememiştik çünkü özel ders de aldırdık biz. Kursa da gitmişti ama başarı sağlayamamıştık. Ama ben böyle bilmiyorum. Ebru Hanım beni ikna etti diyeyim konuşmalarıyla. Başladık. Ya Allah'tan Aylin Hanım çıktı karşımıza. O da bizim için gerçekten hem nasıl anlatıyor bilmiyorum ama ilk dersten çıktıktan sonra geldi boynuma sarıldı. Anne iyi ki matematik röntgenini bulmuşsun dedi.
Wow. Çok güzel. <laughs>
5 dersimiz bitti. İkinci 5 dersimize yarın başlıyoruz Aylin Hoca ile birlikte. Ödevi hemen ertesi güne bırakmadan yapıyor. Öğretmenine gönderiyor. Yani biz çok memnun kaldık. İlk başta tabii ki çok sıkıntı şuydu. Online nasıl olacak? Hani birebir özel ders aldırmıştık çünkü evde. Hani bunu başaramayan birisi hani online'da bunu nasıl anlayacak, nasıl yapacak diye bayağı endişe ettik ama gerçekten hani doğru yapıldığında online dersin katkısı özel birebir dersten çok çok daha fazlaymış.
Evet.
Hani biz bunu 11 yaşındaki oğlumuzdan deneyimledik. Hani daha büyük yaş grubu için, daha büyük sınıflar için bu daha kolay olur herhalde, bilmiyorum ama ya biz çok memnunuz. İyi ki yolumuz bir şekilde kesişmiş diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Yani bunları tabii ki şey yapan insanlar vardır. Hani kafalarında soru işareti olan insanlar vardır. Ama hiç soru işareti olmasın ve direkt analiz yaptırsınlar, bir an önce başlasınlar.
Çok teşekkür ederiz. Yani bu sözler de çok mutlu etti. Öğrencimizin matematiği yapamazken sevmezken ilk dersten sonra boynunuza sarılıp da ödevlerini de her gün hemen yapıyor olması müthiş bir şey. Çok güzel, çok memnun olduk.
Evet.
Çok başarılar dileriz. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Teşekkürler.